Herkese merhaba. Bugün İstanbul usulü bol etli, az pirinçli etli yaprak sarması tarifi vereceğim. Birlikte yapacağız. Bütün aşamalarını ve önemli detayları göstereceğim. Yarım kilo civarında kendi toplayıp buzluğa koyduğum yaprak vardı. Onları çıkarttım, suya koydum. Tuz oranına dikkat etmek gerekiyor. Eğer tuzluysa mutlaka uzunca bir süre bu yaprakları suda bekletmek gerekiyor. 300 gram kadar kıymamız var. Yarım çay bardağı pirincimiz var. İsterseniz pirinç oranını biraz daha arttırabilirsiniz. Ben az pirinçli seviyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir büyük bir küçük kuru soğanımız var. Bolca soğan koymakta yarar var. 4 diş sarımsak var malzemelerimiz arasında. Bunun yarısını iç kıymasına koyacağım. Yarısını da salçayla birlikte kavurup üzerine dökeceğim. Bunları da göstereceğim. Silme bir tatlı kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı karabiber var malzemelerimizin arasında. Ben bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Ama dediğim gibi sizler yaprak tuz oranınıza göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz. Yaprakları hazırladıktan sonra soğanı küp küp doğramaya başladım. Ne kadar küçük olursa dolmanın içinde o kadar belirgin olmayacak ve bir o kadar da lezzet katacak. Doğramış olduğum soğanlar hazır. Şimdi sarımsakları rendeleyeceğim. Siz küçük küçük de doğrayabilirsiniz sarımsakları. Demin de söylediğim gibi sarımsakları rendeliyorum ve sarmanın içine bunu katacağım. 2 diş sarımsağı bırakıyorum. Daha sonra onu salçalı sosun içine koyacağım. Sarımsakları da soğanların içine katacağım. Ve sonra tuzla biraz ovalayıp öldüreceğim. Evet, şimdi tuzu ekliyorum. Ve soğan sarımsak karışımını tuzla birlikte bir 2-3 dakika kadar şöyle öldürüyorum. Soğan ve sarımsakları iyice tuzla ovaladım. Gördüğünüz gibi artık böyle diri diri değiller. Şimdi de kıymayı Baharatları, pirinci, 2 yemek kaşığı kadar yağı ekleyip yoğuruyorum. Yağımın hepsini eklemedim. Çünkü daha önce de söylediğim gibi ben bu etli sarmanın içine salça eklemeyeceğim. Daha sonra piştikten sonra salçayla sarımsakları kalan yağımın içinde biraz çevirip, yani kavurup üzerine ekleyeceğim. Şimdi sarmamın iç harcı hazır. Artık sarmaya başlayabilirim. Daha önce hazırladığım yaprakları, yani açtığım yaprakları şimdi içine hazırladığım kıymalı içi koyarak, bakın gördüğünüz gibi çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Büyüklüğü bu kadar. Ben bu sarmayı annemden öğrenmiştim. Annemin annesi de bir Selanik göçmeni, yani muhacir. Devamlı bu sarmayı bu şekilde yapardı. Sizler nasıl yaparsınız? Yorumlarda anlatmak ister misiniz? Eğer yorum yaparsanız çok sevinirim. Annem beni sürekli uyarırdı. Parlak yüzü dışına gelecek kızım yaprakların diye. Ben de onu hiç unutmadım ve sürekli bu şekilde sarıyorum. Yapraklar ne kadar küçük olursa ve yumuşak olursa o kadar da rahat sarılıyor. Daha önce söylediğim gibi ben bahçeden topladığım yaprakları sarıyorum. Eğer siz de pazardan yaprak alacaksanız çok yumuşak, ince olmasına dikkat etmeniz gerekir. Aksi halde pişirirken biraz sert kalıyor. Çok uzun süre pişirmek zorunda kalıyorsunuz. Eğer sarmaları çok sıkı sararsanız içindeki pirinçler şiştikten sonra, yani pişince ve şiştikten sonra sarmaları patlatabilir. Bu da iyi bir görüntü yaratmaz. Ben sarmaları çok ince olmayacak şekilde hafif tombik ama kısa yapıyorum gördüğünüz gibi ve çok sıkı da sarmamaya özen gösteriyorum.
Eğer arada sert yapraklara rastlarsanız benim yaptığım gibi tencerenin dibine onları koyabilirsiniz. Bizim bahçemizde iki çeşit asma var. O sert ve büyük yaprakları ben gördüğünüz gibi tencerenin dibine yerleştirdim. Böylece daha iyi, daha lezzetli yaprak sarması yapabiliyorum. Sarmalarımız pişmeye hazır. Şimdi üzerine sosunu hazırlayacağım. Daha önce söylediğim gibi sarımsak, salça ve yağ malzemelerinden oluşan bir sosla pişecek. Şimdi de sarmaların pişeceği sosu hazırlıyorum. Bu sosun içinde bir yemek kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası var. İkisini karıştırıyorum. Daha önceden ayırdığımız, hatırlarsanız, yağımız vardı. Yarım bardak, yarım çay bardağı. 2 kaşığını sarmanın içine koymuştuk. Şimdi geri kalanını da bu sosa ekliyorum. Yine hatırlarsanız 2 diş sarımsağımız kalmıştı. Onu da bu sosa ekleyeceğim ve hepsini birlikte kavuracağım. Sosumuzu biraz sulandırmak için çok az su ekliyorum. Yani bu yarım çay bardağı kadar bir su olacak. Şimdi sosumuzu pişiriyoruz. Sosumuzu 5 dakika kadar ateşte tutmamız yeterlidir. Hafifçe sarımsakların kokusunu almaya başladığınızda artık sosu ateşten alabilirsiniz. Şu anda mesela ben sarımsakların kokusunu, salçanın kavrulmuş kokusunu alabiliyorum. Ve artık sosumuz sarmaların üzerine eklemeye hazır. Hazırladığımız sosu artık sarmaların üzerine ekliyoruz. Sarmaların üzerine döktüğümüz sosu hafifçe şöyle yemeğin üzerine yayıyoruz. Evet, artık sarmalarımız kaynar su eklenerek pişmeye hazır. Sarmaların üzerine çok büyük olmayacak, tencereye uygun bir tabağı oturtuyoruz.
Bardak, bir su bardağı kaynar suyu. Daha önce de söylediğim gibi sarmalarımız yarım saat 40 dakika civarında pişecek. Bu süre tamamen yapraklarımızın sertliğine, kalınlığına bağlı olarak değişir. Daha önce söylediğim gibi sarmalarımız 35-40 dakika aralığında pişti. Şimdi üzerindeki tabağı alıyorum. Henüz sıcak olduğu için bir maşayla aldım ben. Siz soğumasını bekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten nefis olmuş. Şimdi bir tanesini tabağıma alıp tadacağım. Eğer olmuşsa da, yani yapraklar pişmişse de tamamen altını kapatacağım. Tabağıma aldığım sarmayı bir çatal yardımıyla böleceğim. Eğer yaprağı ve içi yeterince piştiyse o zaman altını tamamen kapatacağım. Sarmaların 15 dakika daha kaynamaya ihtiyacı var. Pişmiş fakat içinin ve dışının iyice yumuşak olmasını istiyorum. Şimdi çok kısık ateşte biraz daha kaynatacağım. Sarmalarımız 55 dakika hafif ateşte iyice pişti. Şimdi servis yapacağız. Yaprak sarmalarımız artık servise hazır. Dilerseniz sarımsaklı yoğurtla, dilerseniz sadece sarmaları bu şekilde servis edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.